السماء الدعاء مقيم الصلاة ومن لي ولوالدي ولله فضلا كبيرا.
Efendiju Enisa Burđovića.
Roditelji, draga djeco, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.
Sudnjeg dana kada će dženetlijama predati njihovu djecu. Makar je ovako formalni, bilo koja žrtva u nama. Sve će Allah uzvišeni.
Bursa'dan, Osmangazi'den kalktık, yollara düştük. Burada aynı kültür, aynı inanç bir araya geldik. Sanki kendi evime geldim gibi, kendi şehrime geldim kendimi hissettim. Kosova'daki Sultan Murad'ı şehadetinin 634. yılında anma töreni için oraya geldik ve oradan da buraya sizlerle birlikte bir sünnet vesilesiyle buluştuk. Bursa aynı zamanda bu bölgeden, Balkanlardan, Kosova'dan, Makedonya'dan, Bosna'dan insanların göçüp yerleşmiş olduğu bir şehir. Bu vesileyle Bursa'dan bu bölgemize gelip ziyaretlerde bulunuyoruz. Sizlerle birlikte buluşuyoruz. Dilimiz uyup anlaşamasak da kültürümüz, inancımız aynı. Bu ortak kültür de bizleri buraya getirmiş oluyor. Tabii inancımızın en önemli gereği de sünnet. Sünneti bizler de Bursa'da, Türkiye'de, Balkanlarda her tarafta yapıyoruz ve bunu böyle bir bayram havası içerisinde, şenlik içerisinde bunu hep birlikte yaşıyoruz. Allah çocuklarımızın geleceğini, yolunu açık etsin, bahtlarını açık etsin. Onlar başta ana baba ailesine olmak üzere toplumuna hayırlı birer evlat olsunlar inşallah.
U Crnogorskom parlamentu gospodine Nurkoviću, predstavnici islamske zajednice.
Mi smo ovdje kako bismo proučili dovu Allahu dželle šanuhu za vašu djecu
i za ovu dječicu, ali isto tako nam ostaje وَاجْعَلْ أَوْلَادَ مَنْ جَعَلْتَهُ ذَا نَسْلٍ مِنَ الْعُلَمَاءِ وَاجْعَلْنَا مِنَ الْمُتَطَهِّرِينَ.
Da
Evet, hayırlı olsun.
Ne oldu? He? Geçti bir şey yok.